Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesinden çocuk sesleri yükseliyor. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan bu hafta Türkiye'de çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. Onlardan bir tanesi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bahçesi oldu. Çocuklar burada doyasıya eğleniyor.
Ee, bir sürü oyunlar oynuyorum. Sonra dergiler ve e, oyuncaklar alıyorum. Daha çok güzel kitaplar veriyorlar bize. Çok eğlenceli burası. Kesinlikle buraya herkes gelmeli.
Burası çok güzel bir yermiş. Burada etkinlikler yapabiliyoruz. Atatürk'ün soluduğu havayı solabiliyoruz.
Burası çok güzel. Her gün gelmek istiyorum. Hem burada bir sürü etkinlik yapıyoruz. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Bir daha gelmeyi çok istiyorum. Buraya geldiğim için çok mutluyum. İyi ki de gelmişim.
Merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyorsun?
Tavuk kuşu.
Çok güzelmiş. Peki mutlu musun?
Evet.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nda neler yapmayı planlıyorsun?
Oyun oynamayı, arkadaşlarımla birlikte geziye gitmeyi planlıyorum.
Geçen sene de gelmiştik. Ee, eğlenceli, güzel bir ortam.
yirmi üç Nisan'la ilgili siz neler söylemek istersiniz?
yirmi üç Nisan bütün dünya çocuklarının bayramı. Sadece burada değil, eminim ki bütün e, ülkelerde farklı farklı etkinliklerle e, kutlanıyor. Yani iyi ki <laughs> yirmi üç Nisan olmuş çocukların günü.
Meclis bahçesi, çocuk bahçesi şenliğinde çocuklar dolu dolu bir gün geçirdi. Türk yapımı kara aracı Barkan'da etkinlik alanındaydı. Çocuklar Barkan'ı yakından inceleme fırsatı buldu.
Çok eğlendik, çok teşekkür ederiz.
Hangi etkinlikleri yaptınız?
Ee, bilgisayarla oynadık, e, labirentten girdik, sonra e, tenis oynadık. Bize şey anlattılar, robotlarla ilgili bilgiler anlattılar, bir şey yüz boyama yaptık, bilimsel deneylere baktık. Balon aldım, bir tane kitap aldım, sonra yemekler yedim.
yirmi üç Nisan'la ilgili neler söylersin?
Bence e, çocuklar için en güzel bayram bu olmalı.
Sen neler yaptın? Hangi etkinlikleri oynadın?
Ee, bir tane roket şey etkinliği yaptım. Tüm çocukların yirmi üç Nisan'ını kutluyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş da otuz ülkeden gelen dünya çocuklarını kabul etti.
Böyle yüzünüzde var olan o gülümsemeyle, her türlü olumsuzluğa rağmen geleceğe umutla bakan yaklaşımınızla aslında bizlere de büyüklere de ders veriyorsunuz. Gençler aynı dili konuşmasa da, aynı lisanla birbirlerine muhatap olamasa da Aslında aynı gönül diline sahip olabildikleri, gülüşlerinin aynı olduğu, gelecek ümitlerinin aynı olduğunu bu yirmi üç Nisan Festivali dolayısıyla hem bizlere hem bütün dünyaya gösteriyorlar.
Çok çok güzel burası. Çok beğendim. İlk defa geliyorum. Hiç gelmedim. Çok heyecanlıyım.
Nereden geldin?
Kosova'dan, Prizren'den.
Peki sen nereden geldin?
Ben de Kosova'dan geldim.
Sen neler hissediyorsun?
Ben de çok iyi hissediyorum. yirmi üç Nisan'ı çok seviyorum. Bu yıl çok değişik oldu bana göre. Çünkü hep okulda kutluyordum. Ama bu sefer burada kutluyorum.
Sen nereden geldin?
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden.
Öyle mi?
Evet.
Peki ne yaptınız burada? Neler hissediyorsun?
Burada ülkemi temsil ettiğim için ve okulumu temsil ettiğim için çok gururluyum ve Türkiye bizi davet ettiği için çok mutluyum. Teşekkürler Türkiye.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen etkinlikler yirmi beş Nisan'a kadar devam edecek. yirmi üç Nisan Çarşamba günü ise meclisi çocuklar yönetecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz beşinci yılıyla yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla Genel Kurul yirmi üç Nisan'da özel gündemle toplanacak. O gün meclisi çocuklar yönetecek.